Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sevgili Peygamberimizin ev işlerinde annelerimize yardımcı olması hususunu arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kısım rivayetler Peygamberimizin evdeki bazı işlerde hanımlarına yardımcı olduğunu gösteriyor. Hazreti Ayşe'den Resulullah ailesinde ne yapardı diye sorulunca o şu cevap vermiştir. Ailenin hizmetinde olur, namaz başlayınca çıkardı. Bu işlerin neler olduğu sorusu üzerinde durulunca yine Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayette ayakkabı tamiri yapması, elbise yamaması, dikiş, elbise temizliği, koyununu sağması, kovasını yamaması, kendi işlerini yapması ve siz erkeklerin evde yaptığı her çeşit iş cevapları görülmektedir. Hanımlar ev işleri yapmakla mükellef tutulmamışsa da Peygamberimizin ailesinde fiilen kadınların hizmeti mevcuttur. Bazı rivayetler Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a evlendiği zaman Peygamberimizin ev işlerini Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali radıyallahu anh arasında taksim ettiğini, ev işlerini Hazreti Fatıma'ya, dışarı işlerini Hazreti Ali'ye verdiği belirtilir. Nitekim Hazreti Fatıma'nın el değirmeni kullanmaktan ellerinin yara olduğu, su taşıdığı, ev süpürdüğü rivayetlerde belirtilmiştir. Ayrıca Hazreti Osman'la evlenmiş olan kızına Resulullah, kızım Osman'a iyi hizmet et demiştir. Hazreti Ayşe'ye, Ayşe bize yemek getir, su getir diye emrettiği, Hazreti Ayşe'nin Resulullah'ın başını yıkadığı rivayetlerde gelmiştir. Burada şunu da belirtmede fayda var. Resulullah'ın ailesinde ailevi hizmetler dışında para kazanmaya müteveccih işler de yapıldığı rivayetlerden anlaşılmaktadır. Zira Zeynep bintü Cahş'ın deri işleme ve deri dikme sanatında mahir olduğu, buradan kazanç temin edip bu kazancın tamamını tasadduk ettiği rivayetlerde belirtilmiştir. İla hadisesi sırasında Aleyhisselatü Vesselam'ın çekildiği meşrubeyi Hazreti Ömer tasvir ederken orada selem meyvesi ile deri gördüğünü anlatır. Bazı alimlerimiz selem meyvesini Resulullah'ın sade olan gıdası ve postu da namaz seccadesi olarak yorumlar. Bu derinin Hazreti Zeynep validemiz tarafından debbağlanmakta olan deri olması, selem meyvesinin de bu maksatla bulunması daha makul gözükmektedir. Çünkü bir rivayette Hazreti Ömer'in burada bir değil üç adet deri gördüğü belirtilir. Halbuki namaz için olsaydı bir adet olması gerekirdi. Ayrıca bir başka rivayette başının yanında asıl olan bu derinin pis koku neşrettiği belirtilir. Normalde işlenmiş namaz seccadesi olarak kullanılan derinin kokmaması gerekir. Esasen bu oda meşrube denilen bir tenezzüh odasıdır. Günlük olarak kullanılan bir yer değildir. Demek ki Hazreti Zeynep burayı deri işleme atölyesi olarak kullanmaktadır. Doğrudan Resulullah'ın ailesiyle ilgili olmamakla beraber kadınların ailesinin geçimine katkı sağlayacak bir gelir getiren çalışma yapmak hususunu aydınlatan bir rivayeti aynen kaydetmeyi uygun buluyoruz.
Abdullah İbni Mesud'un hanımı ve Ümmül Veled ki el sanatı yapan bir kadındı, sanatıyla kazandığından İbni Mesud ve çocuğuna harcıyordu. Raita anlatıyor, İbni Mesud'a dedim ki sen ve çocuğun beni Allah yolunda sadaka vermekten alıkoyuyorsunuz. Hem size harcamaya hem de herhangi bir tasaddukta bulunmaya gücüm yetmiyor. Ben sadaka da vermek istiyorum, ne yapayım? Abdullah, bu harcamada senin için bir sevap, bir ecir var mı yok mu bilemiyorum dedi. Ben de peygamberimize gidip ey Allah'ın Resulü, ben sanatkar bir kadınım. Bir şeyler yapıp satıyorum. Ne kendim ne çocuğum ne de kocam için bir başka nafaka imkanı yok. Bunlara harcamak beni sadaka vermekten engelliyor. Bir de tasadduka imkanım kalmıyor. Acaba bu harcamalarımda bana bir sevap var mı diye sordum. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam evet dedi. Onlar için harca, zira onlar için her ne harcarsan sana ecir ve sevap vardır dedi. Daha önce belirttiğimiz üzere Resulullah aleyhissalatü vesselam hanımların fıtraten hassas olduklarını, tıpkı camdan mamul bir şişe gibi çabuk kırılacaklarını, onların bu hususiyetlerini göz önüne alınarak onlara iyi davranılmasını vasiyet etmiştir. Bu teşbihten kadınları kırarsanız tamiri zor olur, tıpkı kırılan bir cam gibi diye bir ikaz da çıkarabiliriz. Nitekim aleyhissalatü vesselam veda hutbesinde de hayatı boyu tekrar ettiği kadınlara iyi muamele meselesini ele alarak onlara iyi davranma dışında erkeklerin bir hakkı olmadığını açıkça ifade etmiştir. Sakın ha kadınlara iyi muamelede bulunun, çünkü onlar yanınızda emanet durumundadırlar. Açık bir çirkinlikte bulunmadıkları müddetçe onlara iyi muamelenin dışında bir başka şey yapma hakkına sahip değilsiniz. Rabbim aile içerisinde dengeli hareket edebilmeyi, ev işlerini paylaşarak, ağır yükümlülükleri paylaşarak omuzlayabilmeyi, sevgiyi, meveddeti hayatımızın bir parçası yapabilmeyi, Kur'an ve sünnete göre hareket edebilmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.